Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. üç D yayınlarından bir soru seçtik. Soru çok zor değil. Genellikle öğrenciler çok zor soru da arıyor. Bu yanlış bir düşünce. Biz A Y T'ye az süre kaldığı için tekrar ettirici, ettirici sorularda çözmeye çalışıyoruz. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonunun türevi olan f türev fonksiyonunun grafiği dik koordinat düzleminde verilmiş. Buna göre f sıfır, f bir ve f ikinin değerlerinin sıralanışı hangisinde doğru verilmiştir? Biz nasıl yapıyorduk? Hemen. Hemen çizgimizi çiziyorduk. F türev diyelim ilk önce hatta. Şöyle yapalım arkadaşlar. F türev fonksiyonu. Kökleri nedir? X eksenini kestiği yerdir. Bir tane yer var bak. bir. bire bakıyorum bak. bir. Şöyle yapmak daha mantıklı olacak. Şunu şöyle alayım arkadaşlar. biri şuraya yazayım. bir. Şimdi bir kök ya bak. Dikkat et. Bir kök. Böyle yazdım. birin sağında f türev nedir her zaman? Pozitif. Bunu bilmek yeterli arkadaşlar. Ekstra bilgi. Şu grafik üstündeki bazen fazla verilen bilgiler sana gerek kalmayabilir. Yeter ki doğru yorumla. E birden küçük değerler için de f türev değerler hep nedir? Pozitif hep. O zaman bir nedir? Çift katlı köktür. Tamam. Şimdi şöyle düşün. Bak. Birinci türevi sıfır yapan tek nokta var. Birinci türev nedir arkadaşlar? Şöyle eğimlidir. Tamam mı? Ya da böyledir. X eksenine paralel bir teğet çizilebilen noktalardır. Peki f bir fonksiyonun türeviyle ilgili bunu söyleyebiliyorsak fonksiyonun kendisiyle ilgili ne söylüyorduk? Bunu artan, türevin artı olduğu yerlerde artandır. Hep artıyor o zaman. Bir tek burada sıfır oluyor türevi. Yani ne demektir biliyor musun? Şöyle bir şey düşün. Geliyor geliyor bir yerde sıfır oluyor değeri, sonra artıyor yine gibi düşün. Tamam mı? E o zaman düşün hep artıyor. F sıfır şurada bir yer olsa. Dikkat, zaten F bir nedir? Dikkat et. E, değeri sıfıra yakın olan değer. Hiç ona da gerek yok. F sıfır şurada olsun, hiç bilme. F bir, F iki hep arttığına göre böyle olmayacak mı? O zaman ne diyeceğim? F sıfır yazdığımda çıkan değer F sıfır küçük olacak bir yazdığım mı çıkan değerden. O da küçük olacak iki yazdım mı çıkan değerden. Neden? Daima arttığına göre x artarken y azalıyor olacak arkadaşlar. Tamam mı? Bu mantığa dikkat etmemiz lazım. Artanlıkta hani genel mantık budur. Sıralamayı dikkat et. Doğru yapıp yanlış işaretleme. F sıfır, F bir, iki, sıfır, bir, iki. Yani ne diyoruz? Adana.